Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, <clears throat> Sayın Milletvekillerim, ÖNDER İmam Hatipler Derneği'nin çok değerli Genel Başkanı, Gençlik Genel Başkanı, değerli yöneticileri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çok değerli yöneticileri, değerli temsilciler, 81 ilden gelen gözümüzün nuru, gönlümüzün, gönül dünyamızın inşasını yapan çok değerli gençler. Bu topraklar sadece ilimin, eğitimin olduğu topraklar değil, irfanın da olduğu topraklar. İlimle irfanın, irfan medeniyetinin harmanlandığı topraklar. Ve bu mayalanmada çok önemli gönül erleri görev yaptı. İşte bugün bu etkinlikte bizleri buluşturan Yunus Emre bu gönül erlerinin en başında gelen isimlerden birisi. Bu topraklar merhamet dilinin inşa edildiği topraklar. Burada yetişen insanlar diğerini cehennem olarak görmeyen, cennet olarak gören insanlar ve insanların en hayırlısının insanlara en faydalı olanıdır düsturunu içselleştirmiş olan, mayalanmış bir medeniyetin insanlarıdır. Onun için özellikle savaşların, göçlerin, kıtlıkların yaygınlaştığı bir dönemde bu merhamet diline, bu geçmişimizin, gönül coğrafyamızın erleriyle bir araya gelmeye, onların eserlerini tefekkür etmeye, tedebbür etmeye her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var. Biz Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sadece gelişmiş bir ülke olmak istemiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak aynı zamanda barışın, esenliğin, selametin dilini de dünyaya tanıtan bir ülke olmak istiyoruz. Ve bunu yapabilecek müktesebatımız da var, medeniyet erlerimiz de var. İşte bize düşen bu medeniyet erlerimizle daha çok vakit geçirmek, onları anlamak, onların görüşlerini günümüze uyarlamak ve yeni bir dil inşa edebilmek. Tabii kolay bir şey değil. Zaten siz değerli gençler kolaya talip olan gençler değilsiniz. Zora, inşa eden, inşa etmeye talip olan gençlersiniz. Bu yollar zorlu yollar.
Ama biraz önce bahsettiğim gibi aynı zamanda başkasına yapılan iyiliğin, başkasına hayatını kolaylaştıran şeylerin aynı zamanda cennetin de yolu olduğunu bilinciyle aynı zamanda biraz önce ÖNDER İmam Hatipler Derneği'nin Genel Başkanı'nın söylediği gibi aslında bir modern dervişlik yolu bu. Değerli misafirler, burada 81 ilden İmam Hatip liselerimizdeki çok değerli pırıl pırıl gençlerimiz var. Bugün hepsi heyecanlı bir şekilde bir taraftan eğitimlerini alarak bir taraftan da gerçekten artık üzerindeki sorumlulukları her geçen gün artan bir ülkenin genç nesli olmaya talip olan, gözleri pırıldayan aydınlık bir gençlik var.
Gelmedi daha hiçbir şey henüz.
Tabii bu noktalara kolay gelinmedi.
Olmayabilir, bilmiyorum.
Onun için bazen bu hikayenin 20 yıllık serencamına biraz bakmakta fayda var.
Bu işin Antalya işinde vardı ama. Burada vardı, oraya bilgisayar tanıttılar falan.
Hepinizin malum olduğu üzere son 20 yıl eğitimde devasa dönüşümlerin yaşadığı bir yıl, bir dönem oldu.
Zoom vardı. Bu ne canlı?
81 ilde, 922 ilçede bu milletin evlatlarının eğitime erişimini kolaylaştırmak için devasa seferberlik yapıldı. Eğitim seferberliği. Ve tüm illerimizde, ilçelerimizde yeni okullar, yeni derslikler yapılarak 21.
90 kişi geliyor.
yüzyılda çok daha güçlü bir ülke olma yolunda en önemli fırsat penceresi olan gençlerin eğitimle buluşması sağlanmış oldu. Bazı rakamları vermekte büyük fayda olduğunu düşünüyorum.
Ha, biraz geç gelir.
Biliyorsunuz yaş grubunun nüfusun ne kadarının eğitimle buluştuğu tüm ülkelerde istatistiklerde okullaşma oranları olarak değerlendirilir. 2000'li yıllarda bu ülkede orta öğretimdeki okullaşma oranları %44'ler seviyesindeydi. Bugün bu oran %90'lar seviyesine gelmiş bulunmaktadır. Bakın 2000'li yıllarda değerli gençler, 2000'li yıllarda iki tane sizin gibi pırıl pırıl gençlerin bir tanesi liseye gidemiyordu. Bugün tüm gençlerimiz liseye eğitim erişimine kavuşmuş bulunuyor. Okul öncesi eğitimde örneğin 5 yaştaki okullaşma oranı %14'tü. Bugün %90. Yani 100 tane 5 yaşındaki çocuğumuzun sadece 14 tanesi okul öncesi eğitime gidebiliyordu. Bugün 90 tanesi okul öncesi eğitime gidebiliyor.
350 binlik dersliklerden 855 bin dersliğin olduğu bir eğitim sistemine kavuştuk. Yüksek öğretimi hatırlayın. Yüksek öğretimdeki net okullaşma oranları %14'ler seviyesindeyken bugün %45'ler seviyesine geldi.
Yani bir 2-3 dakika daha. 5 dakika var.
Yani şunu özellikle hatırlamanızda çok büyük fayda var.
Gerçi Teleskop Bakan yok ya şimdi bundan sonrasında belki bulunabilir.
O OECD ülkelerinin, gelişmiş ülkelerin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra okullaşma oranlarını %100'lere ulaştırırken biz bu oranlara sadece son 20 yılda 70 yıl gecikmeyle erişebildik.
Yani 9 dakika sonra 9'un çıkması lazım.
Bugün eğitimin kalitesiyle ilgili konuşanların öncelikle cevap vermesi gereken soru: neden Türkiye 70 yıl bekledi?
Bir gün bir bölüm planlıyorum.
Neden bu ülkenin evlatları tüm eğitim kademelerinde eğitime erişebilmek için 70 yıl beklemek zorunda kaldı?
Yok ya.
2000'li yıllarda eğitim sisteminde 500 bin öğretmen varken bugün 1.2 milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sisteminden bahsediyoruz.
Yanlışlıkla bir çek. Çalışıyor. Pim var mı? Pim tutuyor.
Sadece son 20 yılda eğitimde bu devasa dönüşümler, okullaşma oranları artırılmadı. Aynı zamanda eğitim sistemi işte o 70 yıllık gecikmenin nereden kaynaklandığının da aslında ipuçlarını veren toplumsal taleplere demokratik çözümler üretildiği bir dönem oldu.
Yani bir laptopa alacağım mı?
1999 yıllarını hatırlayın. 1990 yılları, 99 yılında katsayı uygulaması diye bir uygulama ortaya kondu. Bu uygulama İmam Hatip Lisesi'nin siz değerli gençlerin ve meslek lisesi öğrencilerinin yüksek öğretime erişimini kısıtlayan, dolayısıyla her iki okul türünü de kurulma amacından, misyonundan uzaklaştıran, tarumar eden bir uygulamaya bu ülke 10 yıl tanıklık etti.
Dedi makine diyor.
Katsayı uygulamasının ötesinde başörtüsü yasakları. Bugün kadına şiddetle ilgili konuşanlar o gün başörtüsü yasağından dolayı yüksek öğretime erişemeyen genç kızlarımızın, kadınlarımızın yurt dışına gittiğinde beyin göçünden veya kadına şiddetten hiç bahsettiklerini duymadık. Aynı zamanda toplumsal talep olarak Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, din bilgisiyle ilgili tüm gençlerimizin taleplerine cevap verecek şekilde eğitim sisteminde seçmeli dersler kondu. Yani son 20 yıl bir taraftan eğitimde İnanılmaz, 19 yıla sığdırılamayacak devasa bir dönüşümle okullaşma oranları artırılırken aynı zamanda toplumun tüm taleplerinin dengeye oturduğu, topluma duyarlı bir yönetim anlayışının gerçekleştiği bir döneme tanıklık ettik. Elbette bunlar kendiliğinden olmadı. Bunlar eğitimden sağlığa, ulaştırmadan kültüre, altyapıya kadar tüm alanlarda devasa yatırımların yapıldığı, sadece eğitimle ilgili kısmını bahsettiğim, kısaca bahsetmeye çalıştığım bir dönüşüm. Siz değerli gençlerimize başarılar diliyorum. İnşallah bizler de Milli Eğitim Bakanlığı olarak siz değerli gençlerimizin hedeflerine ulaşması için gece gündüz demeden her zaman yanınızda olacağız, her türlü destek vereceğiz ve el ele vererek bu güzel ülkemizin, bu gönül coğrafyamızın inşasında ve devleti ebed müddet olarak kendi tefekkür dünyasıyla yeni bir söz söyleme kapasitesini artırmada hep birlikte yola devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve kendisini yerine almadan evvel hediye takdimi gerçekleştireceğiz. Hediye takdimini gerçekleştirmek üzere ÖNDER Genel Başkanımız Sayın Abdullah Ceylan abimizi ve Genç ÖNDER Başkanımız Sayın Resul Çiftçi abimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna, selam İmam Hatip.